بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام دوستان. این درس درس هشتم ما هست از فارسی متوسط. İyi günler diliyorum herkese. Tabii ki de eğer gün içinde bunu izliyorsanız. Bu ders sekizinci dersimiz oluyor. Orta seviye Farsça ders serisinden. Bu video benim iki bin yirmi dört yılında ilk videom olmuş oluyor. Ee, öncelikle Sal-e No Mübarek dileklerimi size iletmek istiyorum ve ikincisi, eğer haberleri takip ediyorsanız şu sıralarda hiç iyi şeyler olmuyor. Maalesef e, Filistin savaşı hala devam ediyor. İran Kerman ilinde iki tane bomba patlatıldı. Bir sürü insan canını kaybetti veya şehit oldu diyebiliriz. O yüzden çok iyi günler değil ama umarım ki iki bin yirmi dört devamlı olarak daha iyi olur. Ve çok uzatmadan e, dersim, yeni dersimize geçmek istiyorum. Bu dersimiz məşağil hakkında. Məşağil bir çoğul kelime, kelime cem هست که مفرد اون میشه شغل. شغل یا مسلک یا حرفه یا هر کسی bildiği kelime کار. مثلا شغل شما چیه، مسلک شما چیه، حرفه شما چیه، کار شما چیه؟ Hepsi yani siz ne yapıyorsunuz iş olarak yani. Ki مشاغل شغل kelimesinin çoğul hali. Ee, burada ne demiş? مشاغل پزشکی yani tıp e, işleri ya tıp işte meslekleri. مردم برای مراقبت از سلامتی خود و درمان بیماری ها به متخصصان گروه پزشکی نیاز دارند. Diyor ki insanlar kendi sağlığını korumak için ve hastalıkları derman etmek için e, tıp grup uzmanlarına ihtiyaç duyarlar. متخصصان tekrar bir cem kelimesi, bir çoğul kelimesi. E, tekil hali niye yazamadım? Tekil hali Allah Allah. Aha. متخصص oluyor. متخصص. Bu S üzerinde şidde var. Şiddeyi bulabilirsem. Aha. Şidde ne demek? Yani ki böyle basarak diyeceğiz. متخصص. Böyle ses. Görüyor musunuz ne kadar S var içinde? E, متخصص uzman demek.
Ee, ki Farsça karşılığı yok herhalde zannedersem. Çünkü mütehassıs yerine bilmiyorum. Çünkü mütehassıs Arapçadan gelmiş ama Farsça için acaba ne derler bunun yerine? Bence bir şey demezler. Bunu ezberlemek daha mantıklı. Ee, ve burada salameti, sağlık, derman, böyle çare bulmak, derman bulmak, tedavi etmek demektir. Bimari, hastalık demek. Bimari ya merizi. E, merizi de deniliyor yani hasta olmak. Mesela meriz hastam, bimar hastam, her ikisi doğru e, ifadelerdir. Mesela cerrah kelimesi ki bizim ikinci kelimemiz oluyor. Cerrah. E, cerrah bimaran را در اتاق عمل بیمارستان جراحی می‌کند. E, burada yeni kelimeler var. E, iki kel- yeni kelimeler var. Mesela cerrah kelimesi, cerrahi, bir de otaq amel var. E, otaq amel kelimesinden başlıyorum. Yani ameliyat odası demek. Amel Türkçe'de ameliyat olarak geçiyor. Mesela e, amel kerdem dediğiniz zaman amel kerdem veya mesela daha ta, kapsamlı diyelim. Mesela kemerem ra amel kerdem. Belimi belimi ameliyat yaptırdım. Ama Farsça'da belimi ameliyat ettim mantığı var. Acaba Türkçesi de doğru mu bilmiyorum. Ee, böyle bir şey. Ee, cerrah Türkçe'de var. Cerrah diyoruz. Hani benim ninem şey diyor. Kesip biçen. <laughs> Nedense. Çünkü cerrahta genelde bir yerleri işte bıçakla falan kesiyorlar. Ee, bir de cerrahi kerden de fiil hali, yani cerrahi et- etmek. Cerrahi kerden. Tekrar bu R üzerinde şidde var. Cerrahi kerden. Merdum, a çevirmedik. Dedik ki e, cerrah hastaları e, hastanenin ameliyat odasında cerrahi eder. مردم برای معاینه چشم و درمان بیماری‌های مربوط به آن به چشم پزشک مراجعه می‌کنند. Diyor ki insanlar e, gözler, göz muayenesi için ve onu ona ilgili hastalıkları derman etmek için işte göz doktoruna müracaat ediyorlar veya müracaat yapıyorlar. E, muayene Türkçe'de var. Muayene diyoruz tekrar. E, ve bimarihaye merbut be an tamlama var. Yani onunla ilgili hastalıklar demek. Çeşm pezeşk yani göz doktoru.
Yani doktor kelimesi Farsça'da var. Doktor diyorsunuz. Ee, doktor da doktor ama şöyle bir şey. Mesela ilahiyat doktorasını yapmış e, insan da doktor. Şehir çevre planlama doktorasını da yapan doktor. Tıp okuyan da doktor. O yüzden bu doktor başka doktorlarla karışmasın diye pezeşk kelimesi hani gerçekten bu doktorlar demek. <laughs> Evet, tıp okuyanlar. Ama bu doktor herhangi bir e, bilimin doktoraya kadar okuyan insana söylenebilir. وقتی دچار ناراحتی‌های مربوط به دندان و لثه می‌شویم، باید به دندان‌پزشک مراجعه کنیم. Ee, diyor ki لثه, önce لثه diyelim. لثه diş eti demek. دندان diş demek. Diyor ki e, diş eti ve diş. Dişle ilgili مربوط demiş tekrar. Rahatsızlıklara düçar olduğumuzda e, ne yapmalıyız? باید demiş. Yani meli malı çevireceğiz. E, diş doktoruna müracaat yapmalıyız diyor. Ve دامپزشک. Dam biliyorsunuz belki. Dam hayvan demek. Hayvan yani e, hayvanlara dam da deniliyor Farsçada. Yani hayvan ve dam eş anlam. Demiş ki دامپزشک حیوانات را معاینه می‌کند و بیماری‌های آن‌ها را تشخیص می‌دهد. Diyor ki e, işte hayvan doktoru mu diyoruz <laughs> Türkçe'de bilmiyorum. Veya mal doktoru. Hayvan doktoru diyelim. Hayvan doktoru hayvanatları muayene eder ve onların hastalıklarını teşhis, teşhis koyar. Onların hastalıklarına teşhis koyar. Hani teşhis koymak, siz koymak diyorsunuz, biz vermek, teşhis veriyor. تشخیص می‌دهد ki bunun şeyi mastar hali تشخیص دادن olarak geçiyor. Yani ayırt etmek, işte teşhis koymak, bu anlamlar hepsi teşhis için yapılabilir. Mesela düşünün, birkaç tane şey önünüzde var. Siz hani ayırt yapamadınız hangi sizin. Farsçada şöyle diyebilirsiniz. من تشخیص ندادم که کدام یک مال من است. Hatta yazayım. من تشخیص nasıl yazdım ya? من تشخیص ندادم که کدام یک مال من است.
E, ben ayırt edemedim ki hangisi benimki. Yani bu teşhis sadece doktorlar için değil. Yani siz herhangi bir şeyi mesela te, yani teşhislerden böyle bir şeyi tanımak. Aslında doktorlar o hastalığı tanıt, tan, tanıyorlar veya ne bileyim hastalığı işte insanın normal vücudundan ayırt edebildikleri için onu derman edebiliyorlar. Yani böyle bir gözle bakmanız gerekiyor ki bu herhangi bir şeyi ayırt etmek için de kullanılabilir. Yani bu cümledeki geçen gibi. داروساز در داروخانه نسخه بیماران را می‌خواند و داروی آن‌ها را تحویل می‌دهد. Darusaz, daru ilaç demek. Saz sahtenden geliyor, yapmak. Sahten yani ilaç yapan. Çünkü burada ismi fail yapmış. Yani özne yapmış. İşte sanırım siz eczaneci diyorsunuz. Eczaneci eczanede, daruhane eczane demek. Eczanede hastaların reçetesini okuyor ve onların ilaçlarını teslim ediyor. Nüshe böyle nüshe iki şekil kullanılabilir. Mesela deriz ki این کتاب نسخه سوم هست. Bu kitap üçüncü nüsha ki Türkçe'de geçiyor nüsha kelimesi. Bir de hastaların aldığı reçeteye e, reçete reçete miydi? Reçete, reçete. Evet, reçeteyi ve reçete anlamına gelebilir. Çok enteresan üç tane benzer kelime var Türkçe'de. Reçete, peçete, reçel. Bunları bazen karıştırıyorum ama şimdi gerçekten eminim ki bu reçete demek. Hastaların aldığı reçete. Ve tahvil daden masları var burada. Teslim etmek. Ee, mesela herhangi bir şey işte name ra tahvil dadam. Mektubu teslim ettim gibisinden. E, مشاغل ساختمانی. E, şimdi biz pezeşki okuduk, yani tıp e, iş, işleri, meslekleri. Şu ansa işte bina meslekleri, ساختمانی. Sahteman bina demek. Nakşekeş. Nakşe harita demek. Keş keşidenden gelmiş, yani çizmek. İşte harita çizen. E, görüyorsunuz mesela e, bir bina yapılmadan önce tabii ki de ön işleri yapılıyor. Mesela kaç metre ise kaç oda çıkartılıyorsa birisi onun haritasını işte yapması gerekiyor, bir mühendis. Buna nakşekeş deriz. İkincisi nakkaş sahteman. Nakkaş. Nakkaş yani boyatıcı. İşte bina boyatıcısı.
Veya binayı boyatan. Benna. Bakın neyin üzerinde şidde var. Siz eğer şiddeyi okumasanız, bena okusanız bina demek oluyor. Yani sahtama oluyor. Ama benna neyi böyle basarak deseniz benna böyle bilmiyorum Türkçe'de siz buna ne diyorsunuz ama şöyle bir şey. Mesela bir mimar düşünün. İşte benna okul okumayan bir mimar. <laughs> Yani her şeyi böyle tecrübe edinerek e, bilmiş. Mesela bakın burada duvar yapıyor. Aslında mesela mimar demesi gerekiyor ne bileyim mesela duvarı buradan şuraya yap veya böyle uygula diye. Ama benna okul okumamış bir mimar gibi düşünebiliriz ki Türkçe karşılığını bilmiyorum. Belki de usta olarak geçiyor sizde. Hani usta da olabilir. Hani ustalar bizde genelde okul okumayan insanlar. Yani o kadar o işi yapmış ki artık biliyor ama ilmi bir şey yok. Sadece tecrübe var. Berkkar. Berkkar, berk biliyorsunuz elektriste demek. Elektriste işiyle çalışan mesela işte düşünün kabloları çeken ve nasıl çekmesi gerektiğini açıklayan insan da berkkar deniliyor. Naccar marangoz demek. Marangozla çalışan. Böyle gördüğünüz gibi çubuklar, tahtalarla çalışıyor. Bunun da C üzerinde şidde var. Ki bunun fiili naccari kerden. Bunu da yazayım. Neden fiil haline söylüyorum? Çünkü bence sizin için yeni kelime olabilir. Naccari kerden. Lulekeş. Lule büro demek. Hani resimde de belli. Büroları yapan insan lulekeş deriz. Şişe bor. Şişe cam demek. Bor boridenden geliyor. Kesmek. Yani camları kesen kişi. Ve cuşkar. Cuşkar da resimde gördüğünüz gibi işte o demirleri bitiştiren veya bazı yerlerde işte eğ, eğmesi gerekiyor o demirleri. O işi yapana da cuşkar deniliyor ki böyle gözlerinden çok e, dikkat böyle muhafaza yapmaları lazım. Çünkü o görüyorsunuz bu siper diyoruz. <laughs> Bilmiyorum ne diyoruz buna. Bunu gözün önünde koymazsa gözleri zarar görür. Ve hadamat şehri e, yani şehir içi hizmetler. Bakalım bunlar için ne diyecek? Vazife postçi resandن name به گیرنده آن است. Postçi böyle sonu çi olan kelimeler e, Türkçeden Farsça giriş yapmış. Yani postacı burada diyor.
Postçi diyor ki postacının görevi veya vazifesi e, mektubu onun alıcısına ulaştırmaktır. Girende alıcı demek, tam tersi ferestande oluyor, gönderici. Ferestande. E, ve resanden yetiştirmek, ulaştırmak. Vazife derban ya negahban محافظت و مراقبت از ساختمان‌های بزرگ و مکان‌های اداری است. E, Farsça'da ne zaman isimlerin sonuna ban gelirse, bakın derban, negahban, ban böyle baniden bir fiil var ki günümüzde neredeyse hiç kullanılmıyor. Böyle e, gözetme, korumak anlamı veriyor. İşte bir şey koruyorsan mesela sonuna ban ekleniyor. Mesela mehriban kelimesi var. Bu kelimeyi çok seviyorum ben. Böyle mehriban şefkatli olarak çevriliyor ama kelimenin köküne baksanız mehr sevgi demek. Yani sevgiyi koruyan kişi, şefkatli kişi olarak biliniyor Farsça'da. Mesela negahban böyle tekrar koruyucu demek veya security demek. Derban işte der yani kapıyı gözeten kişi veya bekle, bekleyici, bek, bekçi olarak geçiyor. Ee, Veya mesela başka bir kelime var. Dervazeban. Eğer futbol e, izliyorsanız bunu çok duymuş olabilirsiniz. Dervazeban. Dervaze o hmm, hani gol yapılacak yer var ya, eğer top oraya girerse gol hesap olur. Onu dervaze diyoruz. Dervazeban işte o şey. Neden Türkçesini bilmediğim kelimeleri açıklıyorum gerçekten. <laughs> Keşke bir gün ben de bunu anlasam. İşte o bir kişi oluyor ya oradan orada bekçi duruyor. İzin vermiyor gol girsin oraya. Ona dervazeban deniliyor Farsça. Çünkü or o dervazeyi koruyor. Sadece bu ban söneğini size açıklamak istedim. Ee, diyor ki işte bekçinin görevi e, idari mekanlar veya yerler ve büyük binalardan korumak ve korumaktır. Yani muhafazat ve murakabet her ikisi aynı anlam. Farsçada bu çok yaygın. İki tane eş anlam kelimeyi arka arkaya getirirler. Bir tane ve, ve ile ayırt yapıyorlar. Aslında acayip ama aynı zamanda insana yardımcı da oluyor. Mesela eğer ben murakabet bilmezsem, muhafazat biliyorsam anlarım ki bunlar eş anlam. Ama eğer her ikisini bilmiyorsam o zaman zor gerçekten. <laughs> Yani muhafazat ve murakabet her ikisi korumak demek.
مردم برای مرتب کردن موها و اصلاح صورتشان به آرایشگر مراجعه می‌کنند. آرایشگر kuaför demek ki hem erkekler için biz kullanıyoruz aslında İran'da yanlış bir tabir ama hem kadınlar için. Mesela genelde erkekler kuaföre gidiyorum, bilmiyorum Türkçesi mantıklı mı değil mi ama ben Farsçasını çok mantıklı bulmuyorum. Çünkü arayış böyle makyaj kelimesi demek. Hani kadınlar güzelleşmek için veya bir şeyler eklemek için kendilerine gidiyorlar. O zaman arayışger veya arayışgah e, kelimeleri mantıklı ama erkeklerin arayışgaha gidiyorum demesi bana çok mantıklı gelmiyor. E, erkekler için daha doğrusu pirayeş kelimesi, pirayeşger, pirayeşgah denmesi daha mantıklı. Çünkü pirayeş siz kendi vücudunuzdan veya saçınızdan bir şey eksik yapıyorsunuz. Eksi, yani saçınız uzun gidip kesiyorsunuz. Bu arayeş değil, makyaj değil, bu pirayeş. O yüzden erkekler için yani pirayeşgah kelimesi kuaför için daha mantıklı bence. Ve pirayeşgah işte o kuaförü yapan veya saçı kesen kişi pirayeşger deniliyor. Ama bayanlar için arayişger ve arayişgah denmesi mantıklıdır. Ama İran'da eğer erkekseniz de arayişgaha gidiyorum de, deseniz hiç garip olmaz. Artık insanlar nedense kulaklarımız alışmış buna. Bizim için farklı bir şey gelmiyor hani. Diyor ki insanlar saçlarını e, düzenli yapmak için ve yüzlerini ıslah etmek için, yani tıraş olmak için açıkçası arayişger yani kuaförcüye müracaat yapıyorlar. Eslah-ı surat yani tıraş olmak, murattab kerden biliyorsunuz bir düzene sokmak, işte düzeltmek. Yani burada saçlarınızı düzenli bir hale getirmekten bahsediyor. بسیاری از مردم دوست دارند به جای خرید لباس‌های دوخته و آماده، خیاط برایشان لباس بدوزد. Diyor ki birçok in, insanlardan birçoğu seviyor neyi? Böyle amade ve dikilmiş elbiseler, elbiselerin satın alma yerine terzi onlara e, elbise diksin, elbise diksin veya tiksin.
Diyor ki insanlar işte bazıları böyle seviyor işte. Yani terzi onlar için hazırlasın istiyor. Hayyat terzi demek. Bunun fiil hali hayyati kerden. E, hayyati kerden dediğimiz zaman mastar hali oluyor. Duhte ve amade. Duhte dikilmiş demek. Amade de zaten hazır amade demek. Lebas e, genel olarak elbise demek. E, veya kıyafet demek. Yani çok böyle genel bir kategori. Yani bu pantolon olabilir, tişört olabilir, e, bluz olabilir. O yüzden lebas çok genel bir kategori. E, پختن نان بر عهده نانوا است. Ekmek pişirmek veya ekmek yapmak fırıncının vazifesidir veya uhdesindedir. نانوا در نانوایی کار می‌کند. Fırıncı fır, fırında çalışır veya çalışıyor. Yani nanva o budur. Bu insandır. Nanvai de bu ortamdır. Yani fırındır. اغلب رستوران ها و اداره ها به یک یا چند آشپز ماهر نیازمندند. Diyor ki e, idareler yani ofisler, ofislerin ve restoranların çoğu bir veya birkaç şefe veya aşçı, pardon, mahir yani böyle hmm, ne deriz? Mahir. Hmm, böyle profesyonel, per, profesyoneller veya <laughs> e, aşçıya ihtiyaç duyarlar. Mahir böyle işini çok iyi bilen kişiye mahir deniliyor Farsçada veya herfeyi. Herfei, mahir. Her ikisi işini çok iyi bilen profesyonel insanlara deniliyor. Ve aglab kelimesi de yani akser, akser de diyebilirdi, aglab da diyebilirdi. Yani birçok veya çoğunluk anlamına gelebilir. Bir de sayer meşayer var, meşagel var burada. Bunlara da bakalım. Taraşkar. Taraşkar nasıl bir şey? Mesela taşı şekillendiren, mesela yüzükleri şekillendiren, işte işte mücevherleri şekillendiren o kişilere yani böyle bu makinelerle bir böyle sert bir şeye şekil veren, güzelleştirenlere taraşkar deniliyor. Akkas. Akkas fotoğraf çeken insana demek deniliyor. Ahenger zaten ahen kelimesinden, demir kelimesinden fark etmişsinizdir. Ahenger böyle Eskileri düşünün. Mesela bir tane kılıç yapılacak. Ne kadar bir ahenger böyle demirin üzerine böyle çarpıyor, çarpıyor, çarpıyor ki o demir böyle kendine gelsin. Bilmiyorum nasıl ifade edeceğim. Yani o demir, sert bir demiri el e, veya bazen makina yardımıyla ona bir ayrı şekil veriyor veya ayrı bir ürün çıkartıyor onlardan. Ona ahenger deriz. Ki İran'ın bir tane ünlü bir şahsiyeti Kave Ahenger. Yani hikayelerde geçen efsanelerde Kave Ahenger geçiyor. Bir tane zalim bir şeymiş. Zahhak adında e, bir hakimmiş. Zahhak. Bu çok o kadar zalimmiş ki nedense böyle insanlıktan çıkmış ve saçları, affedersiniz belki de korkacaksınız ama, yılan halinde olmuş. Ve bu, bu yılanları doyurmak için her gün bilmem on veya on beş tane böyle erkek gencin ülkede öldürülmesini ve onların beynini bunlara yiğidiyormuş, yiğitiyormuş. Sonra bir gün Kave Ahenger'in oğluna sıra geliyor. İşte bu artık cana geliyor bu kadar zulümden. Bir devrim yapıyor. Zahhak ölüyor falan. O yüzden böyle bir enteresan hikayesi varmış ve bu Kave Bey'in de mesleği ahengermiş. Yani böyle zor bir iş aslında yapıyormuş eskiden. Ama dediğim gibi bu bir efsane, yani sadece bilmeniz için dedim. Bezzaz. Bezzaz böyle gördüğünüz gibi kumaşlarla, mesela kaç metre kumaş alacaksınız. Bezzaz birisine e, uğramanız gerekiyor. Keffaş. Keffaş ki tahmin etmişsiniz çünkü kefş kelimesi var içinde. Kefş ayakkabı, keffaş ayakkabıcı. Ama ayakkabı satan kişi değil de mesela aya- ayaklarınız e, ne bileyim mesela hmm, ayakkabınız mesela bir bozulmuş bir yeri, keffaş birine gidersiniz. O size düzeltir. Ee, veya mesela bir yeri işte yırtılmışsa küçük bir, onu dikiyor. Çok böyle şey güzel bir meslek de, yani nasıl desem, aslında kullanabilir bir hale getiriyor ayakkabılarınızı. Mesela sevdiğiniz bir ayakkabıysa onu e, tekrar kullanmak istiyorsanız keffaş size bayağı yardımcı olur. Gannat ki zaten gand kelimesini, şeker kelimesini içinde görebiliyoruz. Gannat da böyle tatlıcı gibi. Ee, gördüğünüz gibi zaten tatlılar var resimde. Böyle tatlı yapıyor, satıyor. Mahigir, balık tutan, balıkçı. Gir zaten e, gereften mastarından gelmiş, tutmak. Yani balık tutan. Şekarçi, az önce, az önce bahsettiğimiz bu çiğ sönen ki Türkçeden gelmiş. Yani avcı.
E, şikarçı avcı demek ve bu da bu mesleklerden. Bu dersin sonuna da gelmek istiyorum çünkü çok uzasın istemiyorum. Yaklaşık yarım saat oldu. Ee, tekrar tekrarlamak istiyorum. Eğer özel ders almak isteyen birisi varsa bana e, hem buradan hem de Instagram ve Telegram adreslerimden yazabilir Farsça eğitimi için. Kesinlikle Y D S için ders vermiyorum. Ee, yani herhangi bir sınav için ders vermiyorum. Sadece Farsçanızı geliştirmek istiyorsanız hem dil bilgi hem okuma yazma maharetlerinizi size yardımcı olabilirim. İnşallah bir sonraki derste görüşmek üzere. Xuda negahdar.